Hocam geçenlerde dedim ya hani halam vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Bir şey dikkatimi çekti. Gerçi daha önceden yine gördüm de bir sorayım istedim. Cenazeyi yatırdıktan sonra bizzat gördüm. Yani hani sürekli Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Kul kelimesi de ki yani.
Hı hı.
Anladığım kadarıyla. De ki la ilahe illallah.
Evet.
Sanki şeye ölüye söylüyormuş gibi onu bir açıklar mısınız?
Hı hı.
Bir anlam.
Hı hı. Evet. Şimdi bir cenaze gömülürken, gömüldükten sonra diyelim, toprak artı üzerine atıldıktan sonra imam geliyor, başında duruyor değil mi? İşte filan oğlu veya filan işte kız, filan şahsın kızı diyor. İsmini anarak işte şimdi la ilahe illallah Muhammedur Resulullah de diye telkinde bulunuyor.
Evet.
Bu telkinin dinde bir delili yoktur. Bir zayıf rivayet vardır. Mecmu'u Zavaid dediğimiz o eserde kardeşlerim zayıf bir rivayettir ve bununla amel edilmez ve dolayısıyla bunu terk etmek gerekir. Sonra şer'i deliller bu iken akli deliller de şunu öğretir ki bir insan öldükten sonra yani artık bu kelimeleri söyleyemez. Ölmüştür, bitmiştir. Değil mi? İnsan için ancak kendi yaptığı, dünyada yaptığı vardır. Öldükten sonra o insanın kabre girdikten sonra insani fonksiyonları bitmiştir. Onun bir cevap vermesi de mustahildir, muhaldir. Yani mümkün değildir. Yani olanaksızdır. Dolayısıyla şer'i deliller ve akli deliller telkinin olmadığını ispat eder. O halde yani yarın böyle bir hata edecek imam bize filan oğlu gel la ilahe illallah demeden önce biz gelin la ilahe illallah diyelim de bu kelimeye muhlis bir şekilde sarılalım. Değil mi kardeşlerim? O halde bize düşen telkine maruz kalmadan biz onlar bize bunu hacet olarak görüp de bize telkin etmeden önce biz kendimizi dünya hayatında la ilahe illallah'a uygun bir şekilde yaşatmaya çalışalım. Yani biz mesela Allah muhafaza şirkin içinde hayat sürmüşsek, namazı terk etmişsek, gelmiş imam bize diyor ki ey filan oğlu la ilahe illallah de kurtul. Dünyada yaşarken diri iken bu adam şirk yolunda gitmiş.
Faiz yemiş.
Haram yolunda gitmiş, faiz yemiş, namazı terk etmiş. Buna öldükten sonra o imamın söylediğinin ne faydası olur? Üstelik bu şer'i delille sabit değildir. Ve üstelik zayıftır. Söz konusu rivayet zayıftır. İmamlar bunu, selef alimleri bunu doğru bulmamıştır.
Bunları terk etmeyi bize emretmiştir. Hem de akli deliller, bilimsel veriler bize bunun olmadığını ortaya koyuyor. O halde telkin bidattir.
Bir soru daha sorabilir miyim acaba hocam?
Vehbi'ye bir soru hakkı verelim, sonra sana dönelim. Evet.
Bu konu hakkıyla da yine ben sordum da yani bu çok hocaların çoğunun aynı ortak cevabı verdiler. Telkin ölüye değil, etrafındaki insanlara verilir.
Vallahi kusura bakmasın da iyi yani tevil yapmış. Ya dönüyor başında duruyor. Niye mezarın başında duruyor o zaman o imam efendi? Gelsin bizi başka bir mekanda bilgilendirsin. İyi tevil etmiş ha. Usta bir tevilciymiş yani. Yanlış yapmış. İmam efendi yanlış yapmış. Eğer madem ki insanlara öğüt verilecekse yani orada o telkini yapmasın, herkesi bir mekanda toplasın, öğüt versin veya belli bir mekandan uzakta bir mekanda yapsın bunlar.
Artı kişi o zaman mezardaki kişinin anne babasının ismini sonra kendi ismini söylüyor yani.
Adını anıyorlar tabi. Tabi.